Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, bugün de sizinleyiz. Bugünlerim dışarı çıkacağım dostum Sinan'la böyle giyindim. Şimdi yolda çekeceğiz. Şimdi onunla görüşeceğim. Hadi gidelim.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Şimdi ne aldın Osman? Kasada. 5 manat aldım. Ne aldın? Gedirik manişkaya. Mən dünən də getdim, mandalina. Mən də şimdi alışveriş, ateşə anası. O, bir saat, bir də ne? Girlər bizim sinifdə, bir də bir dənə oğlan idi. Niyə onlar bizim sinifdə karta götürdü. Bir köynək elədi. Allah benim. Aldığı şeylerini götürmek gördünüz. Tez görüntülü olan. Ya. Bunu koyacağım YouTube'a. <laughs> Leyla Azizli var ya. Instagram'ın YouTube var ya. Ve maskasız olmasın. Takacağım birazdan.
Oldu. Yok evet. Evet arkadaşlar, giyindim. Sonra da burada Simba da orada. Aldıklarımı göstereceğim. Sonra da bundan aldık. Bu çok güzel şeydi bakın. Fiziki şey. Garip şeyler. Bundan çok hoşuma geldi.
Şöyle bir şey bir de ben de bundan aldım.
Sonra ikisini aldım. Ben birini aldım.
Noodle, ben noodle almadım. Ben noodle çok sevmiyorum.
Ben Azerbaycan dilində danışıram.
Bundan iki tane var.
Suxari, uzun çöp. İki dənə bundan aldım çünkü qaqaş qalmır.
Uzun kraker.
Uzun çöp. Çöp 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 çöp. Adi şey çöp. Bu jelibondu qaqaşımla yemək kolalı jelibon. Çünkü çox bahadır hər şey. Göy videosu çəkmək eləyəcəm. İnşallah yorumlar deyərsiniz. Bu da Toy Shop. Belə Toy Shop'unda göy videosu çəkməyi planladım. Çünkü hər şey göy, qırmızı da ola bilər. Yaşıl, qırmızı da bu qədər 3 dənə. Bunlardan 3 dənə çəkə bilirim. Hoşça kalın. Umarım kanalımı beğenib abunə olub like.